LAKLAK Gazete İlanı. Yusuflar kamp dönüşü yol üzerindeki en yakın veteriner kliniğinin adresini buldular. LAKLAK hiç iyi görün, görünmüyor ve titriyordu. Herkes Laklak'a bir şey olacak diye çok korkuyor ve endişe ediyordu. Veteriner kliniğine varmışlardı. Hekimler Laklak'ı muayene odasına götürmüş, hastalığını teşhis, teşhis etmeye çalışıyorlardı. Odanın kapısında bekleyen Yusuflar Laklak'ın Laklak'ın iyi olduğunu duymak için can atıyorlardı. Muayene odasındaki LAKLAK bir süredir gözlerini aralamıştı. Hiç bilmediği bir yerde tanımadığı insanların sesini duyuyordu. Konuşmalardan bir klinikte olduğunu anlıyordu. Kısık gözlerini tam açamıyor, hareket etmeye çalışıyor. Fakat her hareketinde canı o kadar acıyordu ki nefes alamayacak gibi oluyordu. Konuşmak istiyordu ama gagasından çıkan tek ses bir mırıltıdan ibaretti. Son, sonunda hasta ve yorgun bedeni ilaçların etkisiyle derin bir uykuya daldı. LAKLAK uyuduktan sonra veteriner hekim odadan çıktı. Herkes hekimin etrafına toplandı. Laklak'ın iyi olduğunu duymak için sabırsızlanıyorlardı. Fakat durum ciddiydi. LAKLAK üzücü ve stresli olaylar yaşayan papağanların yakalandığı papapisse hastalığına yakalanmıştı.
Kampta saatlerce yağmurun altında kalması bağışıklık sistemini iyice zayıflatmış ve Laklak'ı bu hale getirmişti. Aslı Hanım hekime Laklak'ın ailesini ve yaşadıklarını anlattı. Veteriner Laklak için en etkili ilacın ailesi olacağını ve bir an önce onları bulmaları gerektiğini söyledi. Aksi halde şu an iyileşse bile bu hastalık tekrar edebilir. Laklak günlerce hastanede yattı. Veteriner hekim Laklak'ın taburcu olabileceğini fakat iyi beslenmesi ve ilaçlarını düzenli kullanması gerektiğini söyledi. En önemlisi de Laklak üzücü olaylardan uzak durmalıydı. Yani papapisi hastalığından kurtulmak için ailesine kavuşmalıydı. Laklak eve geldiğinde kendini iyi hissetmiyordu. Yorgundu, mutsuzdu, hatta artık umudunu da yitirmeye başlamıştı. Eve döndüğünde bile sevinemiyordu. Bu zor zamanları ailesi olmadan nasıl atlatacağını bilemiyordu. Ger- gerekmedikçe konuşmuyor ve hareket etmiyordu. Çocuklarla oyun oynamak bile neşesini yerine getirmiyordu. Çoğu zaman gözlerini uzaklara dalıp gidiyordu. Onun bu hali evdekileri çok üzüyor. Ailesini aramaktan başka ellerinden bir şey gelmiyordu. Yılmaz Bey bir polis memuru arkadaşından bile Laklak'ın ailesini bulmak için yardım istemişti fakat hala hiçbir haber yoktu. O gün hava çok güzeldi. Laklak günlerdir ne sokağa ne de bahçeye çıkmıştı. Yusuf Laklak'ı Laklak'ı bahçeye çıkmak için ikna etmeye çalışıyor. Elif ve Kerem'in de geleceğini söylüyordu. Fakat Laklak evden çıkmak istemiyor, kendini yorgun hissediyordu.
Yusuf yine de ısrarına devam ediyordu çünkü Laklak'ın eskisi gibi uçmasını, oyun oynamasını ve mutlu olmasını istiyordu. Laklak sonunda Yusuf'un üzgün bakışlarına dayanamadı ve teklifini kabul etti. Laklak ve Yusuf bahçeye çıktılar. Çıktıklarında Elif ve Kerem de gelmişti. Kulübeyi temizleyen Yılmaz Bey'le sohbet ediyorlardı. Yılmaz Bey işe yaramayan eşyaları ve eski gazete kağıtlarını kulübenin önüne istifliyordu. Yusuf, "İstersen sana yardım edebiliriz babacığım," diyerek arkadaşlarına baktı. Elif ve Kerem de tabii der gibi kafalarını salladılar. Bu teklif Yılmaz Bey'i çok memnun etti çünkü tek başına işleri bitirmesi uzun sürebilirdi. Kulübe kapısının önündeki asılacak eşyaları göstererek "Çok teşekkür ederim çocuklar. Haydi o halde bunları çöp kutusuna taşıyabilirsiniz," dedi. Çocuklar kendi aralarında görev dağılımı yaparken Laklak kulübedeki kanepeden Yılmaz Bey ve çocukları izliyordu. Yusuf eski gazeteleri geri dönüşüm kutusuna, Elif ve Kerem de kullanılmayan eski eşyaları çöp kutusuna atacaktı. Laklak yardım etmeyi çok istiyordu fakat kanatlarını açmaya bile gücü yoktu.
Bu yorgunluk ve mutsuzluk hissinden çok sıkılmıştı ama elinden bir şey gelmiyordu. Günlerdir uçamadığı için kanatları bile sızlıyordu. Uçmayı denediğinde ise yavru bir papağan gibi kısa bir süre havalanıyor ve hemen düşüyordu. Bu süre çocukların kulübeye gelip gidişini ve temizlik yapan Yılmaz Bey'i izleyen Laklak kanepede uyuyakaldı. Laklak baba, Laklak baba diye uzaktan bağıran bir sesle irkilen Laklak gözlerini açtı. Oğlunun başına kötü bir şey geldiğini düşünen Yılmaz Bey kulübeden fırlayarak çık çıktı. Laklak uyku mahmurluğuyla duyduğu sese anlam veremedi fakat bir kez daha "Laklak" diye bağıran bir ses duydu. Yerinden doğrulan Laklak Yusuf'un sesi olduğunu anladı. Kanatlarını uçmak için açmaya ve çırpmaya çalıştı fakat daha kulübeden çıkmadan yere düştü. Canı yanmıştı ama yine de senin geldiğini geldiği yöne doğru yürümeye başladı. Tam bahçe kapısından çıkıyordu ki Yusuf'un Yusuf'u gördü. Yusuf elinde bir bayrak gibi salladı gazeteyle bahçeden içeri girdi. Laklak Yusuf o gazeteyi geri dönüşüm kutusuna atmalıydı. Neden geri getirdi ki diye düşünüyordu. Bu sırada Yılmaz Bey ve çocuklar da bahçede kapısındaydı. Yılmaz Bey, oğlum ne oldu, ne diye bağırıyorsun diyordu. Diyordu. Yusuf hiç durmadan babasını geçip Laklak'a doğru koşmaya devam ederken soruya cevap verdi. Anlatacağım baba. Yusuf Laklak'ın yanına vardığında Nefes nefese kalmıştı, konuşamıyordu. Laklak, Yusufçuk iyi misin, ne oldu diye sordu. Fakat Yusuf nefes almaya çalışmaktan cevap veremiyordu. Gözleri ışıl ışıl parlayan Yusuf'un yüzü gülüyor, Laklak'a bir şeyler göstermek ister gibi elindeki gazeteyi sallıyordu. Yılmaz Yılmaz Bey ve çocuklar çocuklar da yanlarına gelmişti. Herkes neler olduğunu anlamaya çalışıyor. Gözlerini Yusuf'a bir elinde salladığı gazeteyi çeviriyordu. Derin derin nefes alan Yusuf sonunda "Bak Laklak bak, annem ve sevgi sevgi kız" diyerek gazetenin ilan sayfasını gösterdi. Laklak ilana bakarken donmuş gibi bir süre kıpırdamadan durdu. Gözlerinden yaş akıyordu. Yusuf coşkuyla "Gazeteyi tam konteynere bırakacaktım ki bunu gördüm. Ailen senin için kayıp ilanı vermiş. Adresi, telefonun numarası, her şey burada yazıyor" deyince bir buzun erimesi gibi Laklak da daha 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 hareket da hareket etmeye başladı. Tüylerini gerdi, kanatlarını yaşadığı mutluluktan güç almış gibi açtı ve sevinç çığlıklarıyla havalanarak taklalar atmaya başladı. Ailesine kavuşmaya heyecan, kavuşma heyecanın Laklak'ı bir anda sağlığına kavuşturmuştu. Uçmak, daha hızlı uçmak, çok daha hızlı uçmak istiyordu. Ailesi dünyanın öbür ucunda olsa da Laklak şu anda bütün yol nefes almadan ve hiç durmadan uçabilirdi. Anne, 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 Annem diye çığlıklar atıyor, kanat çırpıyor ve mutluluktan ağlıyordu.